Adım üç buçuk. Dosya kaybını giderme ve yeniden başlama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden kitap yazma serime devam ediyorum. Ama şu an bir şey sorguluyor olabilirsiniz. Neden şu an e, dördüncü bölüm değil, e, üç, üç, yani adım üç buçuktayım. Şöyle e, çok da iyi haberlerim yok yani size. E, çok büyük bir dosya kaybım var. Çok büyük bir bilgi kaybım var. Hepsini anlatacağım. E, ama öncelikle videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Çünkü <clears throat> ben bu videoları editlemek için ya da kurgulamak için biraz, yani böyle düşünmek için biraz zorlanıyorum. Lütfen sonuna kadar izlerseniz e, mutlu olurum. Böyle. Neyse, hemen açıklama yapayım size. Ee, önceki bölümlerde biliyorsunuz ki tasarımla alakalı bir şeyler yapmıştık. Ama ben neredeyse çoğu dosyamı da kaybettim. Elimde olan tek, elimde kalan tek dosyam bu. Tek bilgi kaynağım bu. Yani bu da en önemlisiydi. En azından bunu kaybetmemişim de. Şimdi harita olmasaydı hiçbir şey yapamazdım. En baştan başlamam gerekiyordu. Direkt bütün seri çöp olurdu. İyi ki öyle bir şey olmadı. Ama şöyle bir problem, problemimiz var. Hani e, Citrus Pronova, hani Ficus Nigra falan öyle şeyler vardı ya. Onların hepsi yok oldu. Hepsi. Ben hiçbirini hatırlamıyorum. Neye benzediklerini bilmiyorum. E, zaten açıklamaları da çok yoktu. O yüzden yani baştan başlamam gerekecek bu tarz işlere. Merak etmeyin, ben o dört hala Elixir of Life'ı yapıyoruz. Hala yapmak için dört malzememiz var. Hala bunları nereden bulduklarımız aynı. Ama isimleri değişti, renkleri değişti, nasıl göründükleri değişti, açıklamaları değişti. Bir tanesi çok kalabalık, yani çok fazla çevre içinde. <clears throat> Merak etmeyin, hepsini teker teker anlatacağım. Bu videoda zaten hepsi oturmayacaktır. Ki benim de kafama oturmadı yani. Çok normal. Yani böyle. <clears throat> O zaman geçelim videoya. İlk öncelikle <clears throat> Ficus, yani normalde Ficus Nigra vardı. Hani önceki videolara baktım, ben açıklamaya yazmışım çok şükür. Oraların bir tanesinin ismini aldım. <coughs> Hep birlikte arkadaşlar. Oradakinin bir tanesinin ismini aldım. Ficus Nigra. Ficus şey demek, incir demek. Igra, Igra aslında oku demek. Bir saniye. <laughs> Ne alaka? <clears throat> O anlamda kullanmadım ama o Kigra mı, Nigra mı ne öyle bir şeymiş. Karanlık demek. Büyük ihtimal Nigra'dır ama. Hani Night'tan geliyor Nigra. Latince çünkü yani, o yüzden. Ee, nasıl görünüyor şuraya koyuyorum. <clears throat> Şuraya. Şurada görünüyordu herhalde.
Şimdi Ficus nigra meyvesi genellikle on beş santim, yani şunun gibi bir şey oluyor. Şöyle bir de şunun da şey olduğunu düşünürsek, <laughs> şunun da sapı olduğunu düşünürsek böyle bir şey oluyor. Boyutlarda yani. <clears throat> En üst kısmı, yani yine bundan göstereyim. Şu kısmı en üst kısım, sapa en yakın kısım, en ekşi kısmı, en alt kısım da en tatlı kısmı. Ayrıca Elixir of Life'ın ilk malzemesi. Kül ormanının önemli ve bir o kadar nadir ağaçlarından birinde yetişir. Şimdi kül ormanında nasıl yetişiyor olabilir böyle bir şey? Bir meyve nasıl yetişiyor olabilir diyebilirsiniz. Ee, hepsini anlatacağım. Bu biraz karmaşık çünkü. Bunun için yeni bir çoğalma sistemi bile uydurdum. Tohumla, ama çok saçma bir üreme çeşidi yani. Göreceksiniz. <clears throat> Ve her sene bir kere çimlenir, sonra kül olur. Yani diyelim ki e, bu yıl Eylül'de çimlendi. Seneye Eylül'de e, kül olacak gibi. Yani senelik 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 gibi. E nasıl e bu nasıl şeyini sürdürüyor? Neydi? Varlığını sürdürüyor, neslini devam ettiriyor. Anlatacağım. Bu ağacın kendine özel bir üreme çeşidi vardır. Adına simelyum denir. Simelyum da miselyum, miselyumdan geliyor. Miselyum ne alaka bilmiyorum. Mantarın yetiştiği bir toprak çeşidi diyebiliyorum miselyum. Ama ne alaka hiçbir fikrim yok. Neyse boş verin. <clears throat> Simelyum denir. Simelyum yani dalların ucundaki kıvrımlı kısmın yaydığı hava ile bulaşabilen, küller ile döllenebilen bir polen türüdür. Şimdi şöyle diyeyim. Şuraya bir dal e, fotoğrafı koyuyorum. O dalı şu an gördünüz. Şimdi o dal gitti. Şimdi başka bir şey daha koydum. Orada böyle e, şey neydi? Spiral görüyorsunuz değil mi? Şimdi önceki dal resmini bir daha koydum. O dalın ucuna bir dikkatli bakar mısınız? O spirali göreceksiniz. O spiralin, o spiralde işte şeyler var, polenler var. O polenler, poleni düşünün, polen. Bir tane kül düşünün. Ama kül hani şey, ıı, <clears throat> ıı, silas külleri deniyor. Yani öyle not almışım. Canlılığını yitirmemiş kül yani. Hala o ağacın kalınt, kalıplaşmış özelliklerini taşıyor hala. Yani o ata özelliğini taşıyor. Polenle o kül birleşince de çimlenmeye başlıyor, işte tohum oluyor. Bu olayda simelyum deniyor.
Bir saniye. Ficus nigra meyvesi gezegendeki iki, iki mevsimden Olra, Olra yani iki mevsim var. Biri Nogra'ydı herhalde. Diğeri de Olra. Olra. Olra mevsiminin bir kirilinde, kiril de ay demek bu arada. Normalde kiril küçük şey demek. Küçük e, karidesler. Hatta kiril bir alfabe değil mi ya? Neyse. Kiril ay olarak kullandım. Yani bir ay. Mesela Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran gibi. Bir kirilinde oluşur ve bir sonraki sene aynı kirilde ölür. Bu yüzden çok değerlidir. <clears throat> Böyle. Bu ilk malzememizde. Geçtik. Geç. Emprederus. Emprederus çok zevkli söylemesi. Şuraya yine fotoğrafını koyarım. Bu çok güzel görünüyor fotoğraf olarak bana sorarsınız. <clears throat> Bu bir ot. Emprederus otu kokusu naneyi andıran, çam ve okaliptusu andıran, ferahlatıcı ama aynı zamanda toprak kokusunu unutturmayan bir aroması vardır. Mentollü yani kısacası. Fısıltı ormanının <clears throat> e, sisli tepelerinde okaliptus ağaçlarının yanında yetişir. E, şimdi okaliptus ağacının yanında yetişme sebebini de söyleyeceğim. Aralarında bir e, simbiyotik ilişki var. Yani ikisi birbiri olmadan yaşayamıyor. İkisi de birbirinden besin alıyor gibi. Büyüme biçimi ise şöyledir. İnce iplik gibi kökleri vardır. Bu kökler doğrudan okaliptus ağaçlarının köklerine bağlanır. Bu kökler, pardon, ama ama bu bir simbiyotik ilişkidir. Bu ot fazla suyu ve besini çeker. Yani kökünün çürümesini engelliyor da diyebiliriz. Ya fazla suyu çektiğine göre. <clears throat> Bir yandan da okaliptusu köklerini bakteri ve mantara karşı korur. <clears throat> Emprederus'un okaliptusun köklerinden aldığı sineol ve reçineleri, sineol ve reçine de şey hani şu burun ilaçlarında kullanılan o mentollü şey var ya, ona etki eden şeylerden. <clears throat> Kendi yapısına dönüştürür. Reçineleri kendi yapısına dönüştürür. Bu sayede bu otun yapraklarının uç kısmında hafif mentollü ama tatlı, bala benzer bir tat oluşur. Şifacılar bu bitkiyi Şifacılar bu bitkiyi <clears throat> okaliptus ile kaynatıp çıkan dumanlar ile solunum yolunu açmakla ve zihinsel berraklık sağlayan bir hava temizleyici yapar. Yani bunu kaynatıyorlar. Çıkan dumanı da e, hava temiz yani hava temizleyici olarak kullanıyorlar. E, solunum yolunu açıyor şey gibi, o ilaçlar gibi işte. Bir de zihinsel berrak sağlıyor. Ama ama uzun süre solunulursa kısa süreli halüsinasyon görülmeye sebep olabilir.
<clears throat> Üçüncü maddemize geçtik. Bulatsir. Kendisi bir sarmaşık. Kendisi kristal buzulda <clears throat> bulunmakta. Normal bitkiler gibi fotosentez yapmaz. Çünkü güneş ışığı buzul bölgelerde azdır. Bunun yerine buzun içindeki mineral iyonlarını ve havadaki donmuş su buharını emer ve bu olaya klisentez denir. Klisentez. Bulatsir karanlık zamanlarda kendini buzun altına çeker. Yani bildiğiniz uyuyor yani karanlık. Yani gece olunca buzun altına giriyor gibi. Ancak güneş doğduğunda kristalimsi dokularını genişletip yere zarif desenler oluşturur. Kristalimsi doku dediğim şey de yaprak. Yani yaprak ama kristal. Kristal ama yaprak. Canlı ama kristal. Kristal gibi kırılıyor ama yaprak gibi. Yani anladınız herhalde beni. Bunlar güneşin ışığını kırıyor ve yere yansıtıyor. Zarif ve e, zarif desenler oluşturuyor işte. Eksi elli santigrat e, Celsius dereceye kadar derece bir saniye eksi elli derece Celsius'a kadar yaşayabiliyor. Santigrat da diyebilirsin. Ben santigrat diyorum. Santigrat, santigrat diyorum ben. <clears throat> Kendisi kendisi evet kendisi kristalimsi yaprakları yüzünden etrafta kıvılcım benzeri yapılar oluşturur ve bu olay sırasında çan sesine benzer ama zarif ve dokunaklı bir ses çıkarır. Bu olaya soğuk çıngıraklı kıvılcım denir. Yani şöyle diyor kısacası, anla hemen söyleyeyim. Diyor ki o kristaller evet yansıtıyor yapraklar yani ama kristaller. Kristal ama yaprak, yaprak ama kristal. <clears throat> Ee, neyse güneşi yansıt, güneşin ışınlarını yansıtıyorlar ve şey gibi hani büyüteci hani güneş olduğu zaman tutarsınız kağıdı yakar ya, onun gibi ısı ortaya çıkıyor ama yeri yakamayacağına göre bir kıvılcım ortaya çıkıyor. Bu kıvılcım benzeri yapılar oluşurken <clears throat> çan sesine benzer ama zarif ve dokunaklı bir ses çıkarıyor. Yani çıkı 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 falan diye. Yani hani Çin geleneksel müziklerinde falan var. Nasıl desem onu bilmiyorum. Anladınız herhalde. <clears throat> Ve bu olaya soğuk çıngıraklı kıvılcım deniyormuş işte. Böyle. Bu sarmaşığın içinde bulunan bir yarı sıvı jel bulunmaktadır. Bu jelden tüketilen bu jelden tüketen kişilerin soğuğa dayanıklılık geçirdiği söylenir. Yani bu içindeki jeli tüketirseniz soğuğa dayanıklı oluyorsunuz yani kısacası. Ama eğer bu sıvıdan çok tüket, tüketilirse halüsinasyon ve psikoz gibi etkileri olabilir. Eğer bu bitkinin bulunduğu yer çok fazla e, solunulursa baygınlık e, geçirilebilir. Çünkü çok soğuk yani orası doğal olarak.
Geldik son maddeye. Bu en karmaşık olanı. Bunu detaylı bir şekilde anlatmam gerekebilir. Çünkü ben bunu, ben zor anladım yani bunu. Kendisi zaman kırıklarını buluyor. Zanavak. Zanavak diyorum ama ben Zanakarv da diyebilirim yanlışlıkla. Lütfen bir şey demeyin. Olur mu? Zanavak. Zanavak. Böyle. <clears throat> Şimdi Zanavak zamanın e, bir saniye burada okuyamıyorum, yazım çok kötü. <clears throat> Ha, Zanavak zamanın kendi akışından dökülen bir madde gibidir. Evrenin belirli noktalarında, özellikle zaman akışının bozulduğu yerlerde, örneğin kara deliklerin yakınında, kadim büyü alanlarında ya da çok uzun süredir terk edilmiş yerlerde birikir. Ha, e, şey neydi? Zanavak'ı şuraya koyuyorum. Ve ben büyük ihtimalle şu buzul sarmaşını da göstermeyi unuttum. Eğer göstermeyi unuttuysam onu da şimdi koyuyorum. Şurada görünüyor olacak. <clears throat> Görünüşü şöyle. İlk bakışta hava gibi görünür. Ama ışık onun içinden geçerken kırılır ve yavaşlar. Bu yüzden Zanavak bulunan bir bölgede her şey biraz titreşir gibi görünür. Sanki gerçeklik hafifçe nefes alıyordur. Yakından bakıldığında Zanavak bazen mavi, bazen altın, bazen de tamamen renksizdir. Yani diyor ki siz bunu havayla karıştırabilirsiniz ama karıştırmamak için bunun arkasındaki nesnenin titreyip titremediğine bakabilirsiniz. Bazen mavi, bazen altın renklerine kayabiliyormuş. Davranışım şöyle. Zanavak, e, Zanavak sabit kalmaz. O bulunduğu yerde zamanla esnetir. Yani içine giren biri dışarıdaki dünyaya göre ya çok yavaş ya da çok hızlı yaşlanabilir. Sesler uzar, bölge, gölgeler kıvrılır, anılar bulanıklaşır. Bazı eski metinlerde Zanavak'a dokunan biri bir anını kaybeder, bir anısını kaybeder. Ama bir başkasının anısını kazanır denir. Efsane yani böyle. Kullanımı da Zanavak saf haliyle toplanamaz. Çünkü dokunan kişinin hatıralarını karıştırır. Ancak bazı zaman büyücüleri onu zaman damıtıcısı denilen cihazlarda sıkıştırarak zaman yankılarını üretir. Bizim kullanacağımız şey aslında Zanavak değil. Bu zaman yankılarını kullanacağız biz asıl olarak. Şeyde yani. <clears throat> Elixir of Life'da. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Çünkü yani şu an elimizde bütün dosyalar var yine. Ee, bir tek e, Silpsis'in şeyi gitti. Neydi? Fotoğrafı. Onu da yapar. Ee, şey neydi? Topluluk, topluluk sayfam yok. Ee, neydi? Gönderilerimi atarım. Gönderilerimden bakarsınız. Son olarak videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoma like ederseniz ve abone, bana abone olursanız çok sevinirim. <clears throat> Çünkü ben bu videolara emek veriyorum. Ee, yani bunları düşünüyorum. Lütfen abone olun.
Ayrıca e, prim kasmak için ya da etkileşim almak için değil, videoyu buraya kadar izleyenlerin sayısını merak ettiğim için bir şey söyleyeceğim. Videoyu buraya kadar izleyenler e, yorumlara kül ormanı yazsın yani. Kül ormanı yazsın. O orman değil. Kül ormanı yazsın. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Görüşürüz.
Adım üç buçuk bitmiştir.